Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber bu hesap hakkında konuşacağız. Büyük ihtimal sansürlemem. Ama lütfen siz de gidip şu hesaba bakmayın. Prim veriyoruz çünkü. Yani çok bence gerizekalıca bir hesap. Artık bunu hakaret edemeyin. Adam hak ediyor. Bakın bir altı videosunu izleyelim, ne olduğunu göreceksiniz. Hazır mısınız? Arkadaşlar ilk önce beyninizi bir çıkarın. Şöyle bir dinlendirmek için bir yatak molasını alın. O dinlensin, siz de bu videoları izleyin.
Ay, ay. Artık yorumlara kimse boş yorum atamıyor. Videoyu beğenemiyor. Bu arada takip edip takipte kalan herkese geri takip atıyorum. Bir arkadaşımız abi sana Türk iPhone aldım demiş. Kardeşim nasıl yorumlara çiziyorsun? Kimse yorumlara çizemiyor ve bu videoyu beğenip beni takip edemiyor. Nasıl çiziyorsun? Yeter! Yorumlara ne yapayım yazamıyorsunuz. Yeter artık, ne yapayım ne yapayım yeter yazamıyorsun ne yapayım. Ne yapayım yazdığın anda engelleniyorsun. Artıya da basamıyorsun. Yoruma ne yap?
Vay kardeşim, bunu nasıl yaptın? Bunu yapmak çok zor. Arkadaşlar siz de bunun aynısını yapabilir misiniz? Hadi bakayım.
Bir saniye, bu gerçek mi? Harbiden boş yorum atmış. Kardeşim. Cemre Solmaz bile boş yorum atmış. Kardeşim boş yorum nasıl atıyorsun? <laughs> Kimse yorum artık boş yorum atamaz. Ve bu videoyu beğenip beni takip edemez.
Evet arkadaşlar, kalan 5 video için sizin beyin nöronlarınızı yapmak istemiyorum. Allah'tan daha fazla devam etmiyor. Şimdi ilk olarak ilk videosunu incelemeye başlayalım.
Ah, ay.
Niye böyle inliyor?
Artık yorumlara kimse boş yorum atamıyor. Videoyu beğenemiyor. Bu arada takip edip takipte kalan herkese geri takip atıyorum.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenen 21 kişiye sesleniyorum. Beğeniniz var mı? Yoksa yanlışlıkla mı beğendiniz? Yani ben %100'ünün en azından yanlışlıkla beğendiğini düşünüyorum. İnşallah da öyledir. Bana mesaj gelmiş bana. İnşallah da öyledir. Tabi gene primcilik, boş yorum.
Ah, ay.
Gelin.
Artık yorumlara kimse boş yorum atamıyor.
Bakın. Hala boş yorum atmaya çalışanlar var.
Videoyu beğenemiyor. Bu arada takip edip takipte kalan herkese geri takip
Böyle şeyler var ya. Ya siz niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Adamın bir sürü takipçisi var zaten.
atıyorum. Ah, ay. Artık yorumlara kimse boş yorum atamıyor.
İkinci videoya geçelim.
Ah.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu başı tekrar izlemek istiyorum.
Bir arkadaşım
Abi dilenci mi? Yoksa niye? Bak istersen yapamıyor.
abi sana Türk iPhone aldım demiş. Kardeşim nasıl yorumları çiziyorsun? Kimse yorumları çizemiyor.
Aynen kanka, kesin şeye. Kamerayı sen oraya koymadın.
Ve bu videoyu beğenip beni takip edemiyor. Nasıl çiziyorsun? Bir arkadaşımız abi sana Türk iPhone aldım demiş. Kardeşim nasıl yorumları çiziyorsun? Kimse yorum... Ay. Ay. Yeter. Yeter. Yorumlara ne yapayım? Yeter.
Arkadaşlar bu videosuna 8000 yorum gelmiş, çıldıracağım. Atatürk eğer bu adamı ve buna yorum yapanları görseydi Türk milleti zekidir sözünü belki bundan 500 yıl sonra söyleyebilirdi. Ya böyle nasıl bir IQ düşürlük ya? Allah'ım ben nasıl bir ülkede doğdum ya Rabbim. Ya
Yorumlara ne yapayım yazamıyorsunuz. Yeter artık, ne yapayım ne yapayım yeter yazamıyorsun ne yapayım. Ne yapayım ya anda engelleniyorsun. Artıya da basamıyorsun. Yoruma
arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Artı takip. Aa, çıldıracağım.
ne yapayım yazar. Ay ay ay. Yeter.
Vay. Vay kardeşim bunu
Abi o maskeyi nereden buldun? Yani niye böyle maske yapılmış ki? Oo.
nasıl yaptın? Bunu yapmak çok zor. Arkadaşlar siz de bunun aynısını yapabilir misiniz?
Abi 3000 euro çıldıracağım.
Hadi bakayım arkadaşlar. Bu arada beni takip eden herkese geri takip yapıyorum canlar.
Gel. Buradaki.
Ay ay. Bir saniye bu gerçek mi? Bir saniye bu gerçek mi? Harbiden boş yorum at.
Evet. Hastalık belirtine şizofren de eklendi.
Kardeşim seni tebrik ediyorum. Ama senin dışında kimse yoruma boş yorum atamıyor ve videoyu beğenip beni takip edemiyor.
Arkadaşlar nickname'inden kesinlikle bot değil bu arada.
Çünkü buton geri at. Ay ay. Artık yorumlara kimse boş.
Daha fazla, daha fazla izletmek istemiyorum.
Cemre Solmaz bile boş yorum.
Hadi bu videoda sonra. Adam Cemre Solmaz fan 8080 ismini Cemre Solmaz sanmış lan. Abi sende beyin var mı?
Cemre Solmaz bile boş yorum atmış. Kardeşim boş yorum nasıl atıyorsun? Kimse yorum artık boş yorum atamaz. Ve bu videoyu beğenip beni takip edemez. Ay ay.
Klasik primcilik.
Al sana boş yorum demiş ama bu boş yorum değil. Neden? Çünkü arkadaşlar.
Arkadaşlar ben daha fazla bu adam hakkında konuşmak istemiyorum.
Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? Vallahi çıldıracağım. Arkadaşlar bunu takip eden varsa beni takip etmesin. Çık. Böyle mallık olabilir mi ya? Ben böyle mallık görmedim. Öyle primcilik görmedim ya. Tamam görüşürüz. Yoksa ben akıl sağlığımı kaybedeceğim. Arkadaşlar görüşürüz.